on üç Mayıs iki bin on beş Malatya'nın Venk mezrasındayım. Beydağ'ın zirvelerinde suyu ile ünlü bir yer. Evet. Bu yağmur ve kar çok yağdı. Ondan herhalde oluklara sığmıyor su. Venk'in ünlü suyu bu. Karakaya Barajı görünüyor. Abdülvahap Dağı.
Evet, daha yakındaki de Orduzu'nun ortasındaki yığma. Bu da sonradan yapılmış bir havuz sulama için. Buradan artan su Orduzu Pınarbaşı'na ulaşıyor. Dağın eteğinden böyle yürüyünce yukarı doğru sürekli su sesi geliyor ve su görünüyor. Dağdan su fışkırıyor adeta. Gümbür gümbür ses de geliyor. Korkunç bir ses ama. Evet, buradan Orduzu Pınarbaşı çok güzel görünüyor. Şu karşıda da Venk Şapeli. Manastır'dan kalan altı metrekarelik bir şapel. Kesme taş ve moloz taşlardan yapılmış.